Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema dört D derslerimizde, bu çalışmalarımızda animasyon üzerine e, odaklanmış durumdayız ve animasyonla alakalı derslerimizi inceliyoruz. E, animasyon denilince çok önemli, temel bir e, editörden bahsetmek istiyorum. F Curve e, aracı. Bu F Curve aracı normalde şöyle animasyonumuzda, e, objemiz üzerinde sağ tıkladığımızda e, Show F Curves dediğinizde e, görebileceğiniz bir pencere. Bakın burada belli hmm, bir tablo var. E, frame'leri gösteren bir ekseninde, diğer ekseninde de e, santim, milimetre veya farklı birimdeki bir cinsten e, yükseklikleri gösteren, artık hangi birimi kullanıyorsanız e, bir curve'ümüz var. Bu e, F-curve'ler, F-curve modu bizim bütün animasyonumuz üzerinde kontrol sağlamamızı sağlayacak e, bir araç. Sadece X üzerinde bir değişiklik yapmak istediğimde bakın curve üzerinden direkt hareket ettirebiliyorum. Yani biz animasyonu asıl e, üzerinde değişiklik yapacağımız, e, son haline getireceğimiz, finalize edeceğimiz kısım burası oluyor. E, ve bununla alakalı ayrıntıları inceleyeceğiz. Mümkün olduğunca temel bilgilerden bahsetmeye çalışacağım bir animasyonu oluştururken. E, dilerseniz direkt dersimize geçelim ve bunun ayrıntıları neler inceleyelim. Şimdi e, iki örnek üzerinden de inceleyelim. İki tane farklı e, animasyon projesi gerçekleştirmiştik önceki derslerimizde. Eğer yapmadıysanız o videoları da izleyebilirsiniz. E, iki önceki derslerimizden bahsediyorum. Bir uçak animasyonu yapmıştık. Şöyle izleyelim. İlk başta bu açıdan başlayıp böyle dönüp geliyordu ve ters bir şekilde e, animasyonunu tamamlıyordu. Şöyle mesela bir animasyon oluşturabiliriz. Bunu şimdi F-Curve ile nasıl daha iyi hale getirebiliriz veya nasıl değişiklikler yapabiliriz direkt F-Curve üzerinden. Objeye tıklayıp sağ tıkladığımda Show F-Curves deyip ayrı bir pencerede bu F-Curve'leri açabilirsiniz. Önce bunun üzerinde gidelim. Sonra ben Cinema dört D üzerinde direkt arayüz üzerinden değişiklik yapıyorum. Sürekli bu geçişi sağlamamak için, geçişi e, gerçekleştirmemek, yapmamak için o yöntemi de kullanabilirsiniz. Benim daha çok tercih ettiğim bir yöntem oluyor. Şimdi burada hareket edebilmemiz için e, alt tuşunu e, basılı tutup faremin orta tuşuna bastığımda bakın burada hareket edebiliyoruz. Ve e, alt tuşuna basılı tutup farenin sağ tuşuna, sağ kliğine basılı tuttuğunuzda da şöyle sağa, sola, yukarı, aşağı bakın manipüle edebiliyorsunuz. Bunu e, siz de kullanabilirsiniz böyle. Kullandıkça e, daha aşina olacaksınız üzerindeki değişikliklere. Şimdi bütün pozisyonlar, scale'ler, rotasyonlar seçilmiş durumda. Ben sadece mesela pozisyonla alakalı X'i seçmek istiyorum. O yüzden şöyle F-Curve'e gelip Show All Track yazan kısmı kapatıyorum. Hiçbir şey göstermiyor. Sadece bastığımı e, gösterecek bana. Mesela X pozisyonunda şu an ne yapıyormuş? Geliyor sıfırdan başlıyor. ellinci frame'de yaklaşık beş yüz yetmiş yedi direkt santim değerine geliyor. Ve sonrasında sahnemden şöyle ilerleyip tekrar X'te sıfır noktasına geliyor. Yani X şu yön. Görebiliyorum burada. Şimdi ben direkt şu beş yüz yetmiş yedi değeri üzerinde değişiklik yapabilirim. Burada arttırıp azaltabilirim. Farklı yöne taşıyabilirim. Direkt e, burada bakın değişiklik yapıyorum. Onun dışında bakın şunu fark etmişsinizdir. Şurada bir tanjant çizgisi var. Bunu değiştirebiliyorum. Şöyle hafifçe oynattığınızda kendi elinizle değiştirebilirsiniz. Bunu yapmam bütün animasyonu değiştiriyor. Şu an eğer e, yani mühendislik okuyorsanız veya e, bu e, eğrilerle ilgilendiyseniz çok aşinasınızdır. Bakın şu an e, sürem ilerlerken sürekli sıfırda hareket edecek. Çok ilerlemeyecek X'te. Daha sonrasında bir anda artmaya başlayacak. Şurada maksimum ulaşacak ve sonra hızlıca inecek. Şimdi bunu bir animasyonunu inceleyelim. Geldim, Space'e bastım. Yavaşça kalktı, sonradan hızlandı. Geliyor, bakın. Şu yandan da izleyebiliriz. Yavaşça kalkıyor, sonradan hızlanıyor. Bu bizim X'te şurada şöyle e, sağa doğru eğrimizi bakın animasyon şeklinde şöyle görebiliyorum. Sadece şu an animasyonda X'i görmek isterseniz, şu an sadece X üzerinden konuşuyoruz. Bakın şurada iki tane aracımız var. Eğer buna tıklarsanız yapacağı tek animasyon, göstereceği tek animasyon X'teki hareketi olacak. Anlatmaya çalıştığım şey tam olarak buydu. X'te yavaşça gidiyor, bir anda arttı ve azaldı. Bu şekilde. Ee, eğer ki hiç X'i görmeyeyim, diğerleri, diğer hareketleri bir göreyim derseniz bu sefer şuna basın. Bu araç da şu an X'te hareket ettirmiyor. Sadece bakın X'te sağa sola gitmiyor. Ne yapıyor? Direkt X'i yok sayarak hareket ediyor. Bu iki e, aracı hepsi için kullanabilirsiniz. Tekrar animasyonumu getirdim. Mantık olarak bunu inceleyebilirsiniz. Şurada biz el yordamıyla bu tanjantı yaptık ama bunun farklı bir yöntemi daha var. Bakın yukarıda şu seçili bir tane tanjant, bir tane key seçtiğimde yukarıda bakın ease ease, ease in, ease out diye bir interpolasyon tipi çıkıyor. Bunu e, bastığımda kendisi otomatik olarak atıyor, atıyor. E, step dediğimiz şu e, yöntemi de kullanabilirsiniz. Bir an gidiyor, küt diye iniyor. Veya şu lineeri kullanabilirsiniz. Lineer olarak bitiriyor. Ee, animasyona göre değişken bir şey ama bunu siz de e, animasyonunuza uydurabilirsiniz. Şu frame selected dediğimizde sadece o e, seçili frame'i bize getiriyor, gösteriyor. Şöyle sahne içine al dediğimde de o frame'i hemen bize gösteriyor. Daha doğrusu seçili olan key'leri gösteriyor. Şu an aşırı derecede ona yaklaşmış durumda bakın. Şöyle küçültüyorum. Hepsini seçip şöyle bunu e, yani bir zoom aracı gibi düşünebilirsiniz bunu. Şurada bu arada e, dope sheet diye e, yaklaştığımızda da key'leri direkt dope sheet gösterimi bu şekilde. F-curve üzerinden daha çok işlem yapacağız. Ama e, key'leri görmek isterseniz birçok farklı işte bir e, insanın hareketini e, yaparken bütün kollar, omuzlar, bilekler, e, kalça, e, ayaklar, bütün vücut, omuz, kafa, bunların hepsi bunların hepsi böyle adım adım grup olacak. Bu grupları e, incelerken tabii bunların içinde kaybolmak, kaybolmamak mümkün olmuyor. Çünkü her biri pozisyon, scale, rotasyon olarak da değişiyor. E, o yüzden daha e, organize olmak çok önemli. E, animasyon e, gerçekleştirirken, üzerine çalışırken e, Dope Sheet'i de arada bir e, inceleyebiliriz. Daha ayrıntılı, şurada gördüğümüz framework'ün e, ayrıntılısı diye isimlendirebiliriz. Şimdi bu uçak modelini bir kenara bırakıyorum. Geliyorum diğer e, aracımıza. Hmm, yaptığımız animasyona. kırk dört örnek kırk dörtteydi. Bir davul e, bagetler vuruyordu hatırlarsanız. Şimdi bunda aynı F-Curve'ü kullanalım. Ama bu sefer Cinema dört D üzerinde direkt açmak istiyorum ben. Nasıl yapabiliriz onu? E, normalde bakın sağ üstte Startup diye bir görünüm var. O Startup görünümünü Animate'e getiriyorum. Ve e, animasyon için bizim işimize yarayabileceğini düşündüğü e, arayüzleri direkt getiriyor Cinema dört D. Bakın F-Curve'ı aşağı getirmiş durumda. Eğer F-Curve'ü görmüyorsanız Dope Sheet gelmiş olabilir. Şöyle F-Curve modunu açabilirsiniz. E, şu an bütün hepsi görülüyor. E, F-Curve üzerinden Show All Tracks'ı kapatabilirsiniz eğer görün, e, hepsi görünüyorsa. Sadece mesela X pozisyonunu seçtim. Şöyle seçili frame'e aldım ee, ve bunun üzerinde bir inceleme yapalım. Neler oluyor diye.
Bakın key'leri şöyle gösteriyor. Alt tuşuna basıp sağ klikle şöyle düzgün hale getirdim. Şimdi pozisyon X'te şu e, sağdaki bagetim için neler oluyor? Geldi, aşağı vurdu, tekrar yükseldi. X bu arada şurası. Yani sağa sola hareket. Bunu hemen incelemek için şöyle ne yapıyorduk? Sadece bu hareketi göstermesini sağlayacağım. Şöyle öncelikle şu S yazan kısmı bir kere tıkladım, kapattım. Şu an animasyonum çalışıyor. Sadece pozisyon X'te hareket ettiğini görürsem, düşünürsem, bakın şu hareketi yapıyor X'te. Peki Y'de ne yapıyormuş? Y'yi inceleyelim. Y'de asıl vuruş hareketi Y'de. O zaman pozisyon Y'ye geldim ve bunun üzerinde birkaç değişiklik yapalım. Bakalım neler oluyor burada. İlk başta e, eksi değerlerden başlıyor. Şöyle eksi yüz otuz sekize geliyor yüz elli dörtten. Yani yukarı çıkıyor. Artı değeri artarak. E, ve bu hareketleri şöyle düşünelim. Şimdi benim bir önceki derste de konuşmuştuk. Şöyle e, bir baterist hızlıca vuruyor. Havada biraz süzülüp sonrasında hızlı bir şekilde aşağı inmesini istiyorum. Ben bunu yapmaya çalışmıştım aslında frame'de. Ee, tam olarak başarılı olmamış. Yani genel olarak kaba taslak olmuş ama biraz da burada F-curve üzerinden değişiklik yapmamız gerekiyor. Şimdi aşağı indi. Şöyle Y'de. Şimdi doğru mu hareket ediyorum? Bir tekrar kontrol edelim. Çünkü bu şöyle geliyor. Rotasyonda tabii e, biz e, asıl dönüşleri de yapıyorduk. Hem rotasyonu hem de m, pozisyonu da düşünmemiz gerekiyor. Şöyle bir rotasyona geldim. Evet. Hem rotasyon hem de e, Y'deki hareket. Yani o dönüşü düşünmeden inişi. Yani e, sonunda evet döndürüp vuracak. Ama şu Y'deki e, pozisyondaki işlemi bir inceleyelim önce. Ana hareketi burada yaptığımızda bu iş e, olacak. Sonrasında da rotasyonda düzenlemeler yapacağız. Şimdi geldi, burada aşağı indi. Tekrar yukarı çıktı. Yani burada yukarı çıktığında biraz daha süzülmesini istiyorum ben. Biraz daha orada kalmasını istiyorum. Şurada mesela başarılı olmuşum. Biraz daha kalmış. Tekrar indi. Yukarı çıktı. Burada çok hızlı iniyor mesela. Yukarı çıktıktan sonra direkt inmesini istemiyorum. Her yukarıda biraz daha şöyle süzülmesini, yukarıda kalmasını istiyorum mesela. Bakın biraz daha kalıyor ve sonra iniyor. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığında biraz daha havada asılı kalmasını istiyorum. Şöyle mesela. Böyle de e, tanjantı bükebilirsiniz. Şöyle geliyor mesela, geç geliyor, kalıyor. Yani bu e, biraz Her biri için aslında değiştirebileceğiniz e, bir manipülatör diye düşünebilirsiniz. Tek tek burada üzerinde değişiklik yapıyoruz ve ona göre aslında animasyonumuz oluşuyor. Burada da bakın rotasyonunu, e, pozisyonunu rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Şimdi oynattığımda bakın. Aynı zamanda rotasyonu da getirelim. Bakın biraz daha böyle asılı kalarak o şekilde vuruyor. Yani e, basit olarak, yani genel olarak burada yapılan işlem şu. Şöyle düşünebiliriz. Bütün bu F curve ile e, animasyonda atadığımız bütün key'ler ile değişiklik yapabiliyoruz. Key'ler üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Mesela şu diğer e, çalışmamızın ayrıntıları. Rotasyon, rotasyon, rotasyon. Burada sadece rotasyon üzerinde ilerlemişiz. Hemen geliyorum ona. Şöyle seçiyorum. Bakın rotasyonu bulduk. Şurada hangisiyle? Evet, bununla rotasyon P dediği, etiketlediği P ile şu hareketi yapıyor mesela. Gelip burada bütün şeyleri seçip, key'leri seçip zaten mesela ease e, kullanılmış burada. Ease out'larını, ease in'lerini değiştirebilirsiniz. Veya e, lineer hale çevirip daha sonrasında siz kendiniz de ease atabilirsiniz eğer farklıysa. Hepsi birden seçiliyken bunların e, aynı anda kontrolünü yapabilirsiniz. C T R L'ye basılı tuttuğunuzda bakın ona göre e, değişecektir. Şu an mesela bakın farklı bir vuruş. Veya tam tersini yaptığımda C T R'ye basılı tuttuğunuzda tek e, aynı yönde hareket ediyoruz ona göre. Şöyle geldim. Bakın animasyonu direkt değiştiren ayrıntılar bunlar. Şöyle bir değişiklik yaptık mesela. Şu an vuruşta tekrar yukarı kalkıyor, hızlı iniyor. Yukarı kalkıyor, hızlı iniyor. Bu e, yani biraz e, tabanında e, bu eğrileri, bütün o e, tablodaki F-curve üzerindeki e, eğrileri e, nasıl hareket edeceğini aslında biraz biliyor olmak gerekiyor. E, ve o altyapıyı kurduktan sonra denemelerle e, tam olarak istediğiniz o animasyonu, o hareketi elde edebilirsiniz. Bu F-curve o yüzden çok önemli. E, ve genel olarak bunlarda e, daha iyi olabilmek için sürekli böyle e, pratik yapmak her şeyde olduğu gibi işe yarayacaktır. Umarım Cinema dört D dersleri sizler için iyi gidiyordur ve e, sizler de bu çalışmaları kendi bilgisayarlarınızda yapıyorsunuzdur. E, eğer bu yaptığımız çalışmalarla veya farklı projelerinizle e, alıştırmalar yapıyorsanız lütfen Yakın Kampüs'ün Instagram sayfasını e, etiketleyerek veya direkt mesaj atarak bizlere yollamayı unutmayın. Aynı zamanda Facebook üzerinden de e, çalışmalarınızı Yakın Kampüs Tasarım üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu geri dönüşleriniz e, bize e, motive, motive ediyor ve e, daha iyi çalışmalar yapabilmemiz için bu Yakın Kampüs çatısı altında beraber ortak çalışmalar e, gerçekleştirebiliyoruz sizlerden gelen geri dönüşlerle ve fikirlerle. Bir sonraki e, kurslarımızı planlıyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yakın Kampüs'e abone olmayı unutmayın. Ee, umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.